Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama tablet düşmek üzere, neyse. Bugün oyunumuzu oynayacağız şimdi. Son videoda G G oldum. Ya buradan daha net. Heh. Tekrardan devam ediyoruz. Ben bir hatırlıyor sanki.
Evet.
Bam.
Abi tablet düşecek. Neyse tamam.
Sorry.
Ben de bir çevireyim. Şöyle. Şöyle.
Hmm.
Hmm.
Mantıklı var. Düşündüğümü yaptım dostum. Bunu yapmamalıydın dostum.
Hiç düşünmediğim yaptım dostum.
Wow.
Dostum ben zekiyim bu oyunlarda dostum.
He. Bak.
Hmm.
Öyle miymiş la?
Si e.
Ha.
E. Sen iki kez yaptın.
Yo, sen, sen de iki kez yapmıştın.
Neyse tamam ya. Neyse bir şey yok.
Ödeşmiştik bile.
Senin adamı da artık.
Şimdi slaps. Hızlı olur.
Bu arada biz bunu bu oyunda zekidiriz arkadaşlar. Siz de alıyorsunuz almıyor. <laughs>
<laughs> Miray hızıma yetişemiyor. Oyunu benden önce öğrendi.
Aa, <laughs> düşürdüm hepsini.
Ana. Miray oyunun ağzına etti. <laughs> Allah belanı.
Hayır.
Söylenmişti. Heh. Gitgide zorlaşıyor.
Bebeği.
Ah, yine yine bozonculuk. Hakem.
Hakemimiz yok canım bu oyunda.
Hocam. Şu an bir tane var.
Hoca da yok.
Ben biliyorum. Var. O değildi.
Oh.
Anne benim köşesinde sabahlıyorum.
Yaptım ya.
Ne yaptın mı? Slaps. So Allah. Sorry.
Sorry. Sorry.
Hmm, evet lan.
Sorry.
Sorry ne köpek sesi.
Sorry.
Başka bir şey değil.
<laughs> Ya.
İki kere yapacaktı paşama bak. Sap.
Ya.
Ha.
Anlaşılıyor.
Ha.
Yok ki bitti.
Ha.
Hamle, hamle kalmadı Miray.
Ha.
Hamle kal.
<laughs>
Eee yok öyle bir şey yok. Yenildi arkadaşlar.
Yo, yenilmedim.
Yenildi.
Burada yenilmek yok değil. Neyse hadi bir tane daha el, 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 el oynayalım.
Miray yenildin. Oynayın.
Tamam tamam yenildim. Tamam.
Miray ama bu daha farklı büyük ihtimal bak. He. Lan.
<laughs> Bu arada bu bizim oyun videomuz.
He Miray bu büyük ihtimal kaç kere kazandığımız mı ya?
Evet.
Kaç kere kazandığımız o kadar puan mı? Şu anda ben iki yüz puan mıyım?
Evet.
Evet arkadaşlar, iki yüz puanım. Eğer şimdi sen kazanırsan sana da yüz yetmiş beş puan değil mi? Turlara göre bu değil mi?
Evet.
Tamam, dokuz tur atıyormuşuz. Şu anda ben iki yüz puanım.
dokuz el atıyormuşuz.
Yani ne fark eder ya?
El tur. Bu arada Tom ve Jerry alın lan. Bunu, bunun bu arada oynamasını ı, bil, bilir. Bazı kişiler bunu bilir yani.
Kanal, kanal, kanalın adına abone olayım.
Abi. Kanalın adı Miray e, J e, Z B miydi bir şeydi, öyle bir şeydi. Bilmiyorum. Benim kanalımın adını ben koymadım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum. Bu değil.
Neyse daha sonra yaparız.
Dur sonra yaparsın. Dur kapat.
Benim kanalım da kapandı arkadaşlar. Yeni kanalım bu. Daha içerik üretmedim. Kafamdan attığım için bu fake hesabım. Orijinal hesabımı oluştururum. Hatta vardı diye biliyorum.
Evet.
Hayır, oturum aç. Başlarım oturumuna. Ya
Bu arada abimin kanalına da abone, abone olmanız ve like atmanız gerek.
boş ver. Şey.
Hey! Diğeri nerede?
Bu tablet bu tableti Miray ortaya koymuşsun ya.
Ha!
E haydi başla.
Ben mi birim? Tamam.
Bu sefer sen bilirsin de gerizekalı kardeşim. <laughs> Çok hızlı oynuyorum arkadaşlar.
Ben ne arkadaşlar? Ben de şöyle yapayım arkadaşlar.
Tamam.
<laughs>
Çok hızlıyım arkadaşlar.
Ben de çok hızlıyım arkadaşlar.
Lan.
Bunu buraya koyacaksın dostum.
Arkadaşlar sizinle Roblox videosu da çekeceğiz. Roblox en çok Granny oynayacağız tabii, bu korkmasın. Ben sıkıntı İshalim İnşallah korkmam. Korkmuyorum da. Aniden önüme çıkıyor moralim.
Abi ben iki kez yaptım.
Ben de yapacağım. Şimdi iki kez yapacaktım. Mal mısın?
Ana kandırıldık la.
Ya ben yapacaktım onu. <laughs> Hmm.
Lan lan lan
Lan şu ortaya koyacağım.
lan. <laughs>
Ya Miray ya şakanın başlarım. Ciddi ol.
Benim yap yapacağımı yapamadım. E bizimki kalmayacak ki.
Miray yine çarpıldı, hayır ya.
Düşünürsen yapabilirsin abi.
Heh, yaptım.
Ya!
Bak sana da ipucu verdik sonuçta.
Düştü.
Volüm e oraya yapamazsın.
Yapardım.
Burada olduğu için buraya yapabilirdin en fazla. Yalan atma.
Yo.
Ya Miray ya kaybetti.
Yo.
Ya Miray hile yaptın, kabul et. Ya Miray.
Hayır, hile yapmadım. Ben kazandım bu turu. Ben kazandım.
Buraya koyulmuyor ki, burada olması gerekirken.
Ya bu oyunu ilk ben öğrendim. Ben biliyorum.
Ne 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 ne. Ostik misin?
<laughs>
Sistem. Ne yapıyorsun ya?
Ha?
Yapma.
Ana görünmez oldu.
<gasps> Dur. He, olmuyor.
Ha ha ha.
Yokmuş.
Abi oyunu ben kazandım.
Dur.
Bit yok.
Evet. Kazandım. Kazandım.
Ve ikinci turun
Topla. Topla.
yüz yetmiş beş puan aldım. Abi hala iki yüz ama ben ondan azım. Arkadaşlar dokuz. Hey, telefonu bırak.
Not alacağım Miray puanlarımızı.
Heh, alıyorsan alabilirsin.
Hayır dur, ona not almak yerine dur. Kağıt getireyim ben.
Dur videoyu durdurayım. Geldi Miray arkadaşlar.
Şöyle sen iki yüz puansın. Değil mi?
Ee, arkadaşlar biz ben Brawl Stars'ta oynuyorum, I D'mi size vereceğim.
I D'sini verecek. Benim de I D'mi abimden alırsınız sonra.
Dur şu profil şeylerimi kapatayım. Yani her şeyime göz dikmesinler. Bazı bazı kişiler dikiyor biliyorsunuz. Her şeyimi kapattım. Savaş dur.
Gösterebilirsin.
Savaş kartımı sıfırlayacağım. Dur savaş kartını sıfırlayayım. <coughs> Heh, sıfırladım.
Puan nasıl yazılıyordu?
Savaş kartımı sıfırladım arkadaşlar bu. Pro Mustafa Kemal I D'm. I D dediğimde artık şuradan giriliyor ya. Oyuncu koduyla ekle ya. Kare kodum da bu. Zor. Ama biliyorsunuz.
O kadar bilirsiniz.
Ben YouTube kanalımdan yaparım onu açıklamaya. Şimdi profil resmimi ama az daha sonra düzeltirim.
Tamam, tamam.
Ya niye yapmıyorsun ya?
Dur. iki yüz.
Özgüven patlayacak caddede eserim. Harbici eserim.
Puan. yüz. Kaçtı benim puanım?
yüz yetmiş beş.
yüz yetmiş beş. Tamam. Tamam. Artık abi bari sen de yazana kadar yapsaydın ya.
Yapın dostum. Dostum ben tehlikeliyim.
Dur.
Var ya ben bir tur atmıştım şu ana kadar B S'de. Çok duman marka üstümde harbi marka
Ne yapalım yani? Sensiz video çekince çekince olmaz abi. Valla videolara abi videolara like atmazlarsa Yusuf dedi bana, gerçekten dedi, ağlarmış.
geliyor. Kuzenimiz mi?
Kuzenimiz.
Öylesine diyor. Çok çok. Kim o? O video çekiyorduk.
O görünebilir, annem görünmez.
Ne yapıyorsunuz?
Video çekiyoruz bunu oynayarak.
Video çekiyor.
Merhaba çocuklar. Ne oynuyorsunuz?
Ee, solo test.
Solo test mi oynuyorsunuz?
Hı hı.
Evet arkadaşlar da öğrenmiş oluyor.
Evet. Aferin.
Oyunun amacı basit.
Like.
Her sıra bir, bir kere unutuyorsunuz. Bende yaşandı.
Evet ama ben abim.
Sende yaşandı mı?
Ben de yaşanmadı. Ha yaşandı, evet yaşandı.
Nereden biliyorum? Ben bilmiyorum çünkü o saatte hopiş hopiş.
Hop değildim, ben ne yapıyorum?
Ee.
<laughs> Dün. Babam bana öğretti.
Spa. Bu, bu çocuk arkadaşlar dün geç banyo yaptı ve geç uyudu. Ben ise ben de geç uyudum da ama ondan daha erken uyudum.
Ya ben senden daha erken uyudum.
Ben
Gözlerimi kapattım, hop iş yaptım. Ama sonra gözlerimi bir açtım, sabah olmamış.
Kol.
Ya büyük yastığım yerde küçük yastıklarımla yatıyorum ben.
Miray bak kolumu kırdım bak. O, a, hayır şuraya. <laughs>
Abi
Çocuklar, videonuzu çok fazla uzun tutarsanız izlenmeniz pek fazla olmaz. İlk başta videonuz olabildiği kadar gösterin ve öğretin.
baba dokuz tur, tur oynatacağız.
Tamam.
Bu arada şöyle bir oyunumuz var.
Ben kısaltırım CapCut'tan.
Böyle. Tamam. Bir, bir sensin. Biliyorsun.
Hı.
Evet.
Direkt ben hızlıca speedrun attım.
<laughs> Speedrun yok bu oyunda. Ama neyse abim öyle yaptı.
Speedrun da yok diyor. Ne alaka Miray?
Bu arada siz e, alışmak için tık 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 yapın üstlerine. Öyle alışabilirsiniz. Babam bana öyle alıştırdı. Yaptın mı?
Yapacağım.
Çok kolay.
Allah Allah, ciddi misin? Ya şu anda üzülme diye ciddi oynamıyorum. Ben ciddi oynasam sen şurada yere yığılırsın.
<laughs>
Puanı yazdık mı?
Yazdık. Yazdım.
Senin.
Evet yazdım.
Üçüncü tur yüz elli. Önceki tur kim yendi?
Sen. Ha, ben yendim.
Sana yüz elli puan yazalım.
Hayır ya. yüz yetmiş beş buraya göre.
Hayır ve e, artı yüz elli. Öyle anladın.
Ha. <laughs> Hala düşünüyorum ben ya.
Bir düşünemedin ya. Evet arkadaşlar, ikisi kana dönüşüyor.
<laughs> Arkadaş. Aa! Abi mutfak görünüyor. <laughs>
Ne olacak?
Neyse tamam. Benim sıram mı?
Yok, uzayda bir tane insan var, onun sırası.
Yok senin sıran.
Benim sıram değil.
Abi yaptım ya.
Sen istedin. Mal mısın?
Malım. Değilim. <laughs> Değilim.
Yaptım ya. <laughs> Abi iki tane yaptın.
Yo. O düştüğü için yerine koydum. İki tane yapmadım. Saf kardeşim.
Ha. Abi.
Ananı oraya gitti. Ayı.
Abi alsana onu. Nereye gitti?
Allah el ayağısını bakayım.
Abi. Nereye gittiğini ben göremiyorum. Nerede?
Mal ya.
Abi nerede, gerçek diyorum.
Mal mısın?
Ya kaybettin ya.
Bulursan bana iki yüz lira vereceğim. Bu ne? Bu ne?
Vermeyeceğim. Gel buraya.
Al şunu.
Versene. Yaptın mı sen?
Yaptım.
Hey!
Miray ya! Sen yapana kadar bakıyorum ya.
Yaptım.
Hey! Mal ya. Böyle hareket yaparsa bir de oynamayacağım var ya.
Yaptın mı?
Yaptım.
Bağırma ya.
Sen bağırınca iyi.
Ama kavga edersek anlamayız.
Sus.
Hadi. Arkadaşlar <laughs> konuşmuyoruz ama biraz sakiniz. Çok sıcak ev ya. Buradaki içinden bir tanesi kalması gerekiyordu.
<laughs> Olmuyor Miray abicim, yenildim.
Yapamıyoruz. Ben kazandım.
Ya ben kazandım.
Ya ben kazandım.
Ya ben yalancı.
İkimiz de kazandık.
Hayır.
Kim hiç?
Hayır.
Şuna bak şu bak.
Of ya. Benden daha çok yüksek puan oldu. Hey, ben notları yazıyorum.
E ben?
Ah kafam.
Ha, alma alma. Biraz yazdım bak. Oynamıyorum. Onu bir yerine
Arkadaşlar. İki tur atabildik abim yüzünden. Çünkü abim.
o yaptığı saygısızlık yüzünden.
Görüşürüz, bay bay. Hoşça kalın, bizde kalın.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Hoşçakalın. Biz de kalın.
Like da atmayı ve abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çanları da çalın. Hadi kapat şu videoyu.